Merhabalar, YouTube örgü kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda bu yuvarlak çantayı anlatmaya çalışacağım. Arka yuvarlak parçasının bir kısmı kapak olarak çevriliyor. Ben ufak bir kapak çalıştım. Bir dekoratif düğme ile kapattım. Yan duvarları olan körüklü, bayağı hacimli, gayet güzel, şık bir çanta modeli. Hatta cebini de yaptım. Fakat henüz astarını yapmadığım için sonra dikeceğim. Ölçüleri için de şöyle belki size yardımcı olur diye fotoğrafını çekersiniz yaparken. Şu yeşille başlayalım. Ben bunun ufak bir modelini çalışacağım. Videonun çabuk bitmesi açısından. Bir sihirli halkaya 16 adet ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir. 1, 2. İpimiz kağıt ip. Tığım 3,5 numara. Kağıt ipte genelde kullandığım numara 3,5. 16 adet trabzanı yapıyoruz. Son trabzanı yaptık. Gene 3 zincirin, ilk trabzandaki 3 zincirin en üstüne kilitliyoruz. Gene 3 zincir. Gene aynı yere batıyoruz ve her sırayı çiftle başlıyorum. Ben öyle başlıyorum. Tekle de başlayabilirsiniz. Çift ördüm. Bir tane tek. Bir çift, bir tek. Şimdi gene bir çift. Gene aynı yere batıyorum. Bir tek. Bu sırayı bir çift, bir tek, bir çift, bir tek olarak dolaşıyoruz. Son trabzan da oldu. Gene başladığımız 3 zincirin üzerine Kaydırarak birleştiriyoruz. 16 trabzan, çift, hepsine çift battığımız ikinci sıra. Üçüncü sırada bir çift bir tek battık. Bundan sonra bir çift iki tek. Ondan sonra bir çift üç tek. Bu şekilde 10. sıraya kadar geliyoruz. Bir çift 8 tek. Şu yuvarlak parça. Bu bizim yuvarlak parçamızı bu 10 sıra bitiriyor. Ben ufak bir parça yapacağım için 2-3 sıra daha yapıp kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra. 6 sıra ördüm. Bir çift 4 tek trabzan yaparak 6 sırada bitirdim. Şu ufak ön parçayı da, şuradaki parçayı da bu renkten yaparsam herhalde uygun düşer. Sihirli halka içine 10 adet trabzan yaptım. Yani şurada kalan, bunu dönerek öreceğiz çünkü ağız açık olacak. Bu çantanın ağız kısmı. 10 adet yaptım. Şurada kalan 3'te 1'i kadar. Şu trabzanın 3'te 1'i kadar yer kalması gerekiyor. Bu trabzan sayısını ne kadar azaltırsak çanta ağzı daha geniş olur ve kapak daha büyür. Ben bunu küçük bir kapak olarak çalıştığım için ben 10 trabzan üzerinden çalışıyorum. Bunu 8'e düşürseydim daha düz bir çanta ağzı olacaktı. 1, 2, 3 zincir dönüyorum. Aynı yere batarak çift trabzan oluyor ve her trabzanın üzerine çift batıyorum. Şurada yaptığımızın gene aynı sayılarını her trabzana çift batıyoruz. Sonrasında bir çift, bir tek, bir çift, iki tek olarak 10. sıraya kadar devam ediyoruz. Diğer parçamızı da bitirdim. Şöyle tersini çevirip şu ek kısmını şöyle getirerek bu kadar bir kapak da yeterli. Şimdi şu yan duvarını çalışalım.
Büyük o siyah çanta için 41 sıra yeterli olmuş. Ama tabii sizin ip kalınlığına, elinize de bağlı bir şey bu. Yani ben 41 sıra yaparım. Siz 39, 40'ta, 38'de bitirebilirsiniz. Ya da 41, 42, 43 olabilir. Bana 41 sıra yetti. Ölçerek yaparsanız zaten tam denk geldiği yerde bitirirsiniz. Yine ikili trabzan ve 10 trabzan üzerinden çalıştım büyük çantayı. Şimdi bu daha küçük, yani yarısı kadar olduğu için ben bunu 6 trabzandan çalışacağım. Evet. 1, 2, 3, dördüncüye batıyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Sanırım yeterli olur ama hadi bir tane de daha fazla yapayım. 7 olsun. 7 trabzan çeviriyoruz. 1, 2, 3 zincir. Gene devam ediyoruz ve yettiği kadar ölçerek yettiği kadar örüyorum. Bu yan körük kısmını örerken eğer uzunluğundan emin değilseniz ipi koparmayın. Başladığınız en dipten yuvarlağın etrafında dikerek sonuna kadar gelin. Eksik kalırsa tamamlamanız ya da sökmeniz kolay olur. Bunu sonra bittikten sonra koparırsanız daha iyi olur sizin için. Bu parçanın düz tarafı şöyle tersini çeviriyoruz. Şöyle oturtuyoruz. Tabi bu taraf tekrar dikilecek. Şöyle bir formu var. Bu bitmedi tabii ki. Şuradaki ters sık iğne. Bu kağıt ipe de çok yakışıyor. Çok yakışıyor. O yüzden bunu da yapmak istiyorum. Her tarafına, ağzına, kapağına ve kapak yaparken ilik de yapacağız. Ben bunu dikeyim. Ters sık iğne de tekrar göstereceğim. Her iki tarafı da diktim.
Yalnız siz şu ana rengi kullanırsanız dikişte ve daha sık dikerseniz bir daha sökmenize gerek kalmaz. O örgünün içerisinde kalır. Ben size göstermek için dikişi farklı ip kullandım. Onu sonradan sökeceğim çünkü. Sizin sökmenize gerek yok. Güzel bir dikiş yaparsınız ana renginde, orada kalır. Şimdi ters sık iğne dedik. Şöyle şuradan başlarsanız örgünün düzü bu tarafta kalması için uygun olur. Şöyle batıyoruz. Kilitliyoruz ilk önceden. Şimdi bir zincir çekiyoruz ve her ilmeğe batıyoruz. Şu gördüğünüz şu her ilmeğe batıyoruz. Karşılığını alıp yukarı çıkıyoruz. Çıkarıyoruz. Tekrar geliyoruz. Geri bu tarafa doğru örüyoruz. Batıp karşılığını alıp çıkıyoruz. Çıkarıyoruz. Bu şekilde gene hemen karşılıklı batıp çıkarıyoruz. Bakın örerken zaten ip altta kalıyor. Ana renk kullanırsanız hiç sorun olmaz. Sökmezsiniz. Tekrar karşılığını alıp, bu dikkat edin, boş olmasın. Sadece ön tarafı örmüş olmayın. Alıyoruz, çıkarıyoruz. Böyle bu şekilde güzel bir doku oluşuyor. Çepeçevre ve ağız kısmını ve kapak kısmını örüyoruz. Bu şu kapak kısmında ilik yaparken nasıl yapıldığını da göstereceğim. Kapağın şurası ortası. Ortasından 2 ilmek daha örüyoruz. Ne kadar düğme kullanacaksak o kadar ilmek yapıyoruz. Zincir atarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 yapayım. Şurada 1, 2, 3. ortası. 2 tane daha yapıp şu 5 tanenin Üzerine kilitliyorum ilmeği. Şöyle. Siz ne kadar daha büyük düğme kullanacaksanız ona göre yaparsınız ölçerek. Bu zincirin üzerine gene bir zincir yapıyoruz. Ve her zincirin üzerine ters sık iğne örüyoruz. Her zincire batarak ters sık iğneyi örüyoruz. Bitirip devam ediyoruz. Çanta bitti. Derinliği olan, hacmi olan bir telefon, cüzdan, kartlarımız hepsinin sığabileceği ve başka bir şeye ihtiyacımızın olmadığı zamanlarda işte alışverişlerde, eğlencelerde, yürüyüşte kullanabileceğimiz güzel, şık bir çanta oldu. Sap kısmına gelirsek, Anglez örgü. Anglez örgüyü daha önce yapmıştık. Şöyle göstereyim. Bir başlangıç, 1, 2. Hemen yanındakine batıyoruz. Çeviriyoruz. Şurada iki tane ilmek görüyoruz. Onlara batıyoruz. Çıkarıyoruz. Sonra tekrar aynı çevire çevire en sonda görülen o iki ilmeğe batarak devam ediyoruz. Yalnız bu örgü o siyah çanta için ince kaldı. Benim böyle uyduruk modellerim vardır. Onu kalınlaştıracak bir çare buldum. Şimdi onu göstereyim size. Ben bunu biraz öreyim. Ben ufak bir parça ördüm. Yalnız 4 numara tığ kullandım. Bunu örünce gene de yani 4 numara kullansam da çantaya ince geldi. Benim bu uyduruk örgülerim vardır. Hemen hiç sökmedim. Başka bir çanta sapıyla da değiştirmedim. Hemen şurada görülen Şu çıkıntılara kaydırma yaptım. Yalnız şu şeyleri, ilmeği uzatarak, yoksa sap kısalır. Kaydırdım. Uzatıyorum. Gene o yandaki çıkıntılı şu ilmeklere batıyorum. Gene uzatıyorum ilmeği. Kaydırma yöntemiyle uzatıyorum. Çünkü uzatmazsanız çanta sapı gerçekten kısalır. Uzatıyorum. Kaydırıyorum. Şöyle bir görüntü oluşuyor. Çantanın sapın sonunda tekrardan aynı yerden gene ilmek alarak başlangıçtan kaydırıyorum. Evet. Gene aynı o çıkıntılı yerlerden ilmeği uzatıyorum. Bu şekilde. Ya bu bir yerde görmedim. Bu hani nasıl kalınlaştırabilirim bu sapı diye düşünürken böyle bir sistem buldum. Belki yapan vardır, bilmiyorum. Görüntü gayet güzel. Her iki tarafta gayet güzel bir görüntü. Şöyle bunu çift kat ördüğüm için daha güzel, daha kalın oldu. Ama bu küçük bir çanta olduğu için 4 numara tığ kullandım. Gayet şık olacak. Bundan önceki videomda da gösterdiğim bir çanta sapı vardı. Gene 4 numara tığ kullanıyorum sapta. 1, 2, üzerine alıyorum. Bir önceki yere batıyorum. 2 kere de çıkıyorum. Çeviriyorum. 2 zincir üzerine alıyorum. Burada boşluklar oluşuyor. Boşluklara 1, 2 kere de çıkıyorum. 2 zincir çeviriyorum. Üzerine alıyorum. Şu aradaki şu boşluklara batıyorum. Aynı şekilde böyle devam ediyor. Ben bu sapı kullanacağım. Ama daha kalın bir sap isterseniz bir önceki gösterdiğimi de kullanabilirsiniz.
Sapı da bitirdim. Diktim. Yalnız şu iki ucu birleştirerek diktim bu sefer. Değişik olsun diye. Ama bu ortadan takıldı. Bunu da öyle yapabilirsiniz. Ama dedim değişik olsun. Bu seferki de böyle olsun. Büyük bir telefon ve içine gayet rahat sığabiliyor. İşte cüzdan alabilir, kartlarımızı rahatlıkla koyabiliriz içine. Evet, yardımcı olabildiysem sevinirim. Videolarımı beğendiyseniz beğen butonuna, bundan sonrakileri de görmek isterseniz abone ziline basmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz.